Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde klasik deste mücadelesini birlikte oynayacağız. 8 adımdan oluşuyor mücadele. İlk 3 savaşı ben kazandım. Her savaşta farklı bir deste veriyor oyun bize. Hemen ilk 3 savaşı sizlere göstereyim geçmişten. İlk savaşımda Mega Şövalye destesiyle 2-0 kazandım. İkinci savaşımda Kraliyet Domuzları olan bir desteyle 3-0 kazandım. Son olarak da arkadaşlar Dev Goblin destesiyle 2-1 kazandık. 5 tane savaşımız kaldı. Bakalım nasıl desteler verecek oyun bize. Hemen savaşımıza girelim. Evet, bir golem destesi arkadaşlar. Bakalım golemle neler yapabileceğiz. Şöyle cadımızda başlayalım bakalım. Hemen golemi atmayı düşünmüyorum. Biraz bekleyelim. Bakalım rakipte ne varmış. Minyonlar çıktı. Megası çıktı. Lav tası destesi. Şu golemi ne yapsak ya? Bu taraftan atıyorum ama. O lav tasını bekleyemem çünkü. Arkasından da şunu atalım. Şu balonu ana kulemize çekebilir miyiz? Tamam, onu oraya çektik. Bir de 3 taç yemeyelim. Bayağı vurdu ana kuleye balon. 1400'e kadar indirdi. Zaten sol tarafı kaybedersek direkt 3 taç yedik diyebiliriz. Tekrar bir lav tası attı arkadaşlar köprüden. Bu tarafı vermeyelim artık. Bebek ejderha. Tamam, mega'ya kilitlen, yarasalar da patladı, güzel oldu. Orayı vermeyelim. Tamam, güzel. Son bir dakikaya da zaten giriyoruz. Şu golemi sallayabiliriz arkadan. Tekrar bir balon attı. O kuleyi kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Ana kuleye gitmesine izin vermeyelim bari. Tamam, oraya bir şey atmayacağım. Şunun üstüne de mega atalım. Golemimiz orada eridi. Bir de şuraya ejder bırakıyorum. Kötü zamanlamayla attık. Alev topunu yedi bütün kartlarımız orada. Tekrar bir golem salıyorum arkadaşlar.
Şu balonu oraya vurdurmayalım. O kuleyi aldık mı artık? Biraz kart spamlasan iyi olurdu aslında oraya ama işimi de riske atmak istemiyorum. Şu golemi tekrar sallayalım şuradan. Barbarlar mı geliyor oraya? Orayı aldık mı? Hadi alalım orayı. Evet, sonunda aldık. Burada da bir ödülümüz varmış. Toplayalım. Bizde olmayan ne çıkacak artık? Joker kart fazlasıyla var bizde. Kırıldı, minyonlara döndü. Devimiz de max altın olarak dönüyor. Elektro dev. Evet, olmayan destansımız. Değişim atla diyelim. Hemen yeni savaşımıza girelim. Destemiz neymiş? Şimdi de lav tazısı balon destesi geldi. Az önceki destenin aynısı arkadaşlar. Yendiğimiz deste bize geldi. Mezar taşımızı kurduk. Şuraya bir alev topu at dedi resmen. Başka ne var acaba? Kraliyet. Kraliyet diyorum. Onların adı neydi? İskelet ejderhaları. Şu normalde bu barbarlar atmak istemezdim. Mega atacaktım oraya ama şimdi çok fazla vurur. Daha sonra toparlayamayız falan. Kalsın şimdilik. Şu ejderler bir lav tasına kilitlensin. Şu megamızı atalım. Bak tek attı megamıza ya. Şunlara bir çarpma atsak mı? Bir tane daha vuracak. Neyse, tekrar mezar taşımızı kuralım. İlk hatamızda çok fazla vuramadık. Alev topunu kullandı. Şimdi barbarlarımıza kraliyet devini köprüden atabilir gene.
Değişik değişik hareketler yapıyor şu an. O kuleyi vereceğiz arkadaşlar. Ejderleri bekliyor olabilir şu an. Tamam, alın orada. Alev topunu kullanmıştı zaten az önce. Tamam, tekrar kullanmak istedi. Şöyle bir barbar balon yapıyorum. Ejderleri atacak. Hemen hızlı bir şekilde şunu bir çevirelim. Atı şeyi de kullandın. Avcını da kullandın. O kule gitti. Şöyle şu mezar taşını da şuraya atalım. Kemirin iskeletler, kemirin. Bir de çarpma attık oraya. Aslında direkt 3 taca da gidebiliriz de. Neyse, biz geriden lav tazımızı atalım. Bir de arkaya güzel bir balon. Şu şöyle güzel bir alev topumuzu da attık arkadaşlar oraya. Sen bizim sağ tarafımızı alabilirsin. Biz sol tarafı zaten aldık. Acaba 3 taç atabilir miyiz? Biraz daha süre olsaydı 3 taç da atıyorduk. Ödülümüzü de alalım. Hemen diğer savaşa geçiyoruz. Bakalım destemiz ne gelecek. Domuz geçidi. Az önce de zaten bu desteğiyle oynamıştık. Şöyle. Bak hemen gitti. Haydi temizle orayı, temizle orayı. Bir de şunu atalım. Acaba şey var mıdır? Goblin fıçısı var mıdır? Barbar varilimizi kullandık ama. Belki tam bait deste olmayabilir. Evet, goblin fıçısı da varmış. Neyse, kraliyet şeyleri yetişmedi. Şöyle ikiye böleceğim arkadaşlar. Kulesi varmış. Haydut zıpla oraya, bir şeyler yap. Tamam, 1200'e kadar indirdik arkadaşlar. Fena vurmadık. Şu varilimizi fıçıya saklamamız lazım. Uçan makinemizi atalım.
Roket kullandı. Direkt köprüden attım ama prenses atarsa biraz sıkıntı. Hemen şu tersten de haydut atıyorum biraz rakibi sıkıştırmak adına. Sağ tarafa aldık. Sol tarafa da fena hasar vurmadık. Tekrar bir kraliyet domuzları atıyorum oradan. Belki oyunu da bırakabilirsin. O da bir seçenek senin için. Sol tarafı da alıyoruz. Bir de şuradan bir silahşör bırakalım. O roket nereye gidiyor? Ana kulemize attı, oyunu saldı. Bence biraz yani çabalasaydı başa baş gidebilirdi maç. Bu rakibe de 3 tacımızı attıktan sonra bir tane sandığımız varmış. Onu da açalım. Evet, 2 tane savaşımız kaldı. Hemen yeni savaşımıza girelim. Tekrar golem destesi geldi. Farklı bir deste ver bari ya. Bu kadar mı deste şeyi az? Tamam. Oduncuyu ben direkt oradan atmıştım. Şansı o da koç attı arkadaşlar. İyi isabet denk geldi. Şu golemi artık şuraya mecbur sallayacağız. Şu megayı da üstlerine bırakalım. Daha köprüyü geçemeden golemimizin canı yarıya indi. Pekka varmış. Biraz sıkıntılı. Mega harikasın Mega. O minyonları temizle orada. Şu cadıyı artık bırakacağız. Tam canlı bir Pekka geliyor. Bakalım nasıl durduracağız. Büyük problem. Şunu oraya artık attık arkadaşlar yıldırımı. O zehri yani çok boşuna attın. Sadece zehir vurdu kulemize. Bakalım arkadaşlar. Şu golem elimize bir gelsin. Tekrar köprüden bir şey atarsan güzel olur. At bakayım koçbaşını. Tamam, o da güzel. Kasırgamız elimizde, ne olur ne olmaz. Şunu da şuraya bırakıyorum. Minyonları atabilir. Öfkenin içine giremedi Megamız.
Tamam, gece cadımızı atalım. Önüne hemen golemi sallayacağım arkadaşlar. Birazcık vuracak artık o. Cadımız galiba zehire gidiyor. Aa, yaşadı. Ne var ne yok sallıyorum arkadaşlar. Kasırgam elimde. O Pekka da orada gider. O oradaki öfkeye kimse dayanamaz. Zehir attı bir de. Tekrar bir golemi sallıyorum. Bir de şuradan ejderimizi atalım. Minyonlar da orada telef olsun. Bu arada ana kuleyi bizimkiler çalışıyor. Oduncuyu da atıyorum. Oduncu sen direkt ana kuleye git. Boş ver golemi. Neyse, golemin yanına gitmeyi tercih etti. Hadi 3 taç atalım. 3 taç. Yıldırımı da atayım belki. Alırız orayı. Evet, bu rakibe de 3 taç attık. Son savaşıma gireceğim arkadaşlar. Burada kaç altın veriyormuş? 2500. 7'de 0 gidiyoruz. Bakalım bu maçı da kazanıp yenilgisiz mücadeleyi bitirebilecek miyiz? Bir Pekka destesi severiz. Bu deste güzel destedir. Şöyle haydutumuzla bir başlayalım. Az önceki bait destem acaba? Kar topu da varmış. Olmayabilir. Şöyle kara prens attım arkadan. Sağ taraftan bir cehennem ejderhası geliyor. Şu an için bir tehlike arz etmiyor. Mega destesi çıktı arkadaşlar. Bak çok yanlış yere atladı. Mega gerçekten çok yanlış yere atladı. Şuraya bir minyonlar atıyorum. Normalde hayduta zıplaması lazımdı arkadaşlar ama gitti elektroya zıpladı. Neyse, aşağı yukarı birbirimize aynı hasarı verdik. Biraz daha dikkatli olmamız lazım. Zaten Pekka'mız var. Mega'yı Pekka ile kesmemiz gerekiyor. Şöyle koç başını bir arkalardan salalım. Şu an el istediğim döngüye girmedi arkadaşlar. O yüzden böyle kartları tek tek atıyorum. Elektroyu da artık sağ taraftan atacağım. Şu cehennem ejderhasının arkadan gelmesi biraz sıkıntı.
Haydut oradan yarasa atacak galiba ya da megasını atacak. Neyse bu sefer Pekka elimizde arkadaşlar. Bir de şöyle yapalım. Çok fazla vurdu orada. Çok fazla vurdular. Biraz zehiri geç attık. Tekrar Mega'yı döndürmüş olabilir mi? Hemen tersten saldıralım şu koçbaşlarıyla. Tamam, oraya da elektromuzu çok güzel attık. O da iyi oyundu dedi zaten. Sağ tarafı çok güzel arkadaşlar. Haydut ve koçbaşıyla aldık. Ve son maçımızda kazandık. Ödülümüz neymiş? Hemen ona da bir bakalım. 8'de 8 yaptık arkadaşlar. Kayıpsız mücadeleyi bitirdik. Büyülü sandığımız varmış. Onu da açalım. Altın geldi. Joker sıradan. Muhafızlar, buz golemi, alev topu, top, dart goblini, efsanevi gelmiyor mu? Efsanevi çıkmadı. 5 tane de elektro geldi. Ve 6 tane Pekka geldi. Hepsi altın olarak geri dönüyor arkadaşlar. Evet, bu mücadelemizi de bitirdik. Ödülümüz falan var mıymış şurada? Şunları bir de alalım bari. Normalde kupa savaşlarında bunları alıyorum ama. Hadi neyse bunları da alalım. 2 tane ödül varmış. Evet, bu bölümümüzde buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.